Evet. Dersimize başlıyoruz. Bugün biraz kısa olacak dersimiz. Dersimiz. Veriyorum. Ondan sonra Bismillah. Yani geldik böyle. Sonra bu şekilde indik. bir iki bir iki bir iki. Ayn. Biraz ağzı yukarı doğru gösteriyor gördüğünüz gibi. Evet.
bir, iki, bir, iki. Biraz sorun var galiba canlı yayında. Birden kesildi yine canlı yayın maalesef. Çünkü internetim de zayıf. Telefonumun şarjı da zayıf. on beş kalmış. Kalem zayıf. Kitap yok. Evde bıraktık. Kalem zor bulduk. Kağıt yok. Bir tane bu var. Yani normalde diğer yere yazıyorum. Ama olsun. Yine de bırakmak istemedim. Ayn bir, iki, bir, iki. Yazıyoruz defterimize. bir, iki, bir, iki. Dini dersimiz dediğim gibi ben eve vardıktan sonra akşam vakti, bilmiyorum tam diyemem şu an. Almanya saatiyle on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir. Allah'ın izniyle evde yapacağım. Burada, burası şu an biraz zor burada. Çocuklar falan var. Evet. Umarım anlaşılmıştır şu an anlattıklarım. Bir yazın mümkünse. Akşama kaldığımız yerden biraz devam ederiz. Dediğim gibi bu dersi bitirmiş olduk. Ee, yarın, yok yarın değil, bugün dini dersi devam ederiz. Belki yine biraz kısa olarak tekrarlarım bu harfleri. Allah'ın izniyle. Orada tekrar görüşürüz. Tekrar herkese bekliyorum Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugün dediğim gibi biraz müsait olmadım. Yine de bir beş on dakikalık yayın açtım. Ee, akşama Allah'ın izniyle yarın olduğu gibi devam edeceğiz yani. Yine yarım saat Arapça, yarım saat dini ders. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm.